Allah'ın ayetlerini sürekli hatırla. İman eden bir insan yaptığı iş ne olursa olsun Allah'la olan bağlantısını kaybetmez ve Kur'an'da kendisine öğütlenen ahlakı da göz ardı etmez. Bir ayette iman edenlerin bu vasfı şöyle anlatılır. Öyle adamlar ki ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ı zikretmekten, dosdoğru namaz kılmaktan ve zekatı vermekten tutkuya kaptırıp alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin inkılaba uğrayacağı, dehşetten allak bullak olacağı günden korkarlar. Bu vasfın önemli bir parçası ise Allah'ın ayetlerini akılda tutmak, Kur'an'ın hikmetini asla unutmamaktır. Ayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek evinin ehline verilen, evlerinizde okumakta olan Allah'ın ayetlerini ve hikmetini hatırlayın. Şüphesiz Allah latiftir, haberdar olandır. Emri kuşkusuz tüm müminler için yol göstericidir. Mümin Allah'ın ayetlerini düşündüğü sürece dış dünyada bunların tecellilerini görecek ve Allah'a daha çok yaklaşacaktır. Ya sen?